Ben yolumu değiştirdim sanmıştım. Meğer atamamışım içimden seni.
Ayşe'nin seni sevmesini çok mu istiyorsun?
Çok. Her şeyden, herkesten çok şey.
Al bunu. Sabaha kadar çek. Zikret.
Ne söyleyeyim şeyhim?
Ayşe de sevdiğinin adını söyle. Sabaha kadar bizim çilehanede Ayşe zikri çek.
Haşa. Haşa şeyhim, haşa Allah mı?
Bunu derim oğul. Bunu derim işte. Sabaha kadar Ayşe Ayşe diye zikir çeksen de o seni duymaz ki. Ama bu yangınla, içindeki bu tufanla bir defa Allah desen o seni duyar. Zira insanlar sadece sesini, Allah ise kalbini duyar.
Bu su benim yangınımı söndürür mü? Kirlerimi temizler mi? Ah Harbi ah.
Sen hangi yolu seçtin?
Yol mu seni seçer, yoksa sen mi yolu seçersin?
Ben af buyur anlayamadım.
Nereden gelir, nereye gidersin?
Ait olmadığımdan ait olduğuma giderim. Peki ya sen? Senin yolun nereyedir? Beni hesaba çekersin ama sen de menzilsiz dolaşır gibisin.
Menzil hep aşka değil midir? Ha? Sen nereye gidersin? Aşka mı gidersin? Aşktan mı kaçarsın?
Ben kendimden kaçarım.
Sen kendini buldun mu ki kaçarsın be aşık? Ha?
Sen benim aşık olduğumu nereden bilirsin?
Seni na bu kuyuya getiren susuzluk mudur? Yoksa gönül yangını mıdır? Ha? Senin yolun nereyedir? Na buraya mıdır? Yoksa yoksa na buraya mıdır? Ha? Senin yolun Leyla'ya mıdır? Mevla'ya mıdır? Ha?